E, arkadaşlar. Yine e, durum bu. E, bunu grubumuza ekledim. Bu bir açıklama videosu. Hani grubumda yeni gelen arkadaşlar sürekli bu açıklamayı hani açıktan da paylaşmış olabilirim. Ee, YouTube kanalımdan da yayınlamış olabilirim bu videoyu. Yayınladıysam grubumuza katılmanız için arkadaşlar e, bu videonun altına link bırakıyorum. E, bu videonun altından e, Ezoterik Market'e gelerek e, bu tarz analizlere iki bin yirmi beşin sonuna kadar siz de bizim özel Telegram grubumuza katılabilirsiniz. E, indikatörler, kullandığımız tüm indikatörler gruptaki arkadaşlarımıza ücret, ekstra ücretsiz olarak veriliyor. E, grubumuz tabii ki ücretli e, arkadaşlar. Bu e, tarz öngörüler çok lüks öngörüler arkadaşlar ve bir emek gerektiriyor. E, ve bunlar, bu bilgileri herkesin bilmesini e, istemiyoruz e, arkadaşlar. Neden istemiyoruz? Çünkü herkes girerse likide oluşturuyorlar. Bizim para almamız azalıyor. Dolayısıyla bu tarz öngörüler e, ulu orta yapılmamalı. E, yapılırsa zaten para kazan, yani çok büyük, yani orada çok büyük bir pump var. Herkes long girerse büyük bir pump olmaz. Yine çıkar ama yani arkadaşım yani az çıkar yani. Ya benim videoyu izleyip de yüz bin dolar long girerse millet nasıl çıksın? Yani e, dolayısıyla yani marketin kasası bir tane. Realiteden uzaklaşmayın. Astroloji realiteye ters gitmez. Yani çıkış benim dediğim gibi mutlaka olacaktır ama yani şimdi Bitcoin on bin dolara çıkması var. üç bin dolar çıkabilmesi var. Yani dolayısıyla kaderi etkilemek istemiyorum. E, sadece bu noktada bunu ben tabii ki bilen yönetir. E, bunu bilmek lüks bir şey. E, grubumdaki arkadaşlar bunu, bu bilgileri bilir ve ona göre piyasada önlemleri, riskleri anlamlı bir şekilde risk alır. Gerektiği yerde stopunu olur. Ee, yine benim ücretsiz Telegram grubum da var. Ücretsiz Telegram grubum da yine bu videonun altına linkten al, bu link yani link bırakırım.